Ankara Balon Süsleme ve Organizasyon Workshop Blogu Part 2. İlkini izlemediyseniz mutlaka izleyin. En başında ilk gün biz bol bol balon süsleme teknikleri öğreniyoruz arkadaşlar. Ben tüm dünyada var olan teknikleri sizlere gösteriyorum. Detaylı bir şekilde teknik teknik ilerliyoruz sizlerle. Malzemeleri, bağlayabileceğimiz malzemeleri, neden bu şekilde uyguladığımızı detaylı bir şekilde gösteriyorum. Ve biz yavaş yavaş pratiğe geçiyoruz. Bir teknik anlattım, pratiğe geçtik. Diğer teknik anlattım, pratiğe geçtik. Bu workshop'un en önemli amacı şu. Siz eğitimden sonra kendinizce rahat edeceğiniz teknikleri kullanarak iş yapabilin diye arkadaşlar. Şimdi ben bir iki tekniği gösterdim. Burada da arkadaşlarla ilgilenmeye başlıyorum. Çünkü herkes sırayla teknikleri yapıyor. Eksik olan kısımları ben gösteriyorum. Burada şunu yapmanız gerekiyor, şurada şunu yapmanız gerekiyor diye. Workshop'un tabii ki de en büyük özelliği benim sizin yanınızda olmanız ve el becerikliğinizi bir tık daha düzeltmeniz, varsa bir eksiğiniz, daha yeni yeni belki balonlarla ilgileniyorsunuz diye ben sizleri ona göre yönlendiriyorum. O yüzden workshoplara katılmayı asla korkmayın arkadaşlar. Aslında bu blog tamamen ve tamamen bunu göstermek için, yani süreci göstermek için. 15 kişilik bir grup toplanıyor. Rahat mekanları seçiyorum ben her defasında ve bu şekilde sırayla hepinizin yanına geçiyorum. Ben size sadece kullandığım teknikleri değil, dünyada var olan teknikleri, rahatça farklı farklı bütçelere, farklı müşteri kitlenize uygun olacak şekilde teknikleri gösteriyorum arkadaşlar. Ve sizlerin daha sonra bu işi profesyonel bir şekilde yapmanız için tüm teknikleri öğrenmiş oluyorsunuz. Burada zaten bunları görmüş oluyorsunuz. Tekrar söylüyorum, altta ben zaten kendi sesimi doğal olacak şekilde bırakıyorum. Burada duyabilirsiniz nasıl ilerlediğimizi. Evet, devam ediyorum. İlk yarıda 12 inçlerle çalışmayı öğreniyoruz arkadaşlar. Farklı teknikleri görüyoruz. Daha sonra oval metalik tag üzerinde çalışmayı öğreniyoruz. Farklı farklı taglar, metalik taglarla nasıl balon dizayn edebileceğinizi, eklemeleri neye göre yapmanız gerektiğini öğrenmiş oluyorsunuz. Böylece işinizi ilk günden beri belirli bir güzergahı çizerek ilerletebileceksiniz. Daha sonra bol bol pratik yaptıktan sonra ilk günümüzü, teknikleri uygulamayı bu şekilde fazla fazla balonumuz olmuştu.
Biz onu patlamaya kıyamadık. O yüzden bu şekilde bir instalasyon hazırladık arkadaşlarla. Genelde patlatıyoruz ama mekana ve gerçekten organizasyon yapacağımız, yani workshop'u yapacağımız yere bağlı olacak şekilde bu şekilde balonları süslüyoruz. Bol bol pratikle ilk günümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Beraber güzel vakit geçiriyoruz, eğitimleri görüyoruz ve network oluşuyor. Network kendi aranızda daha sonra iletişiminizde kalabileceğiniz, güzel birbirinizde destekte olabileceğiniz bir şey arkadaşlar. Bir topluluk gibi düşünebilirsiniz. Tüm bilgileri ilk günün öğrendikten sonra zamanımız kalıyorsa ikinci günün hazırlıkları yapıyoruz arkadaşlarla. Zamanımız kalmıyorsa hiç sorun değil çünkü ikinci gün gerçekten dolu dolu geçiyor hep beraber. Part 3'te geliyor arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa ya da workshop'a katılmak isterseniz beklerim.